Verecek şimdi.
Tencere var. 24 liraya düştü.
Edeka.
Ama
He? Gaimersheim. Burada da kalabalık be. Burayı ezberledin artık. Verecek şimdi.
Yani kendin alırım ben.
He? Yok o. Ben mi alacağım?
Ay orada kendin.
Brüderstedt'ten geliyordu.
O belki dükkanları var, bir şey var. 15 kiloyu ne yapsın?
Be, grillde yenmez değil mi?
Yok ya, ne diyeyim sen. Belki dönerci dönerci. Ya benzin almam lazım.
E al bir yerden.
Burada yok.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık.
Ancak Eichstätt'ten alırız.
Ingolstadt'ta yok mu?
Var da bu yol üstünde yok.
Ha. Yeter mi benzinin bir bak.
Eichstätt'e kadar yeter.
İtemem ben.
Ben de itemiyorum.
Alışverişimizi yaptık, eve gidiyoruz.
Gidiyoruz. Etleri Türkiye'de bu kadar 200 euroluk et Türkiye'de kaç lira yapıyor?
Benim hesabım kötü. 8, 9, 8, 8.
8.000.
8800 mü ne yapıyor?
Türkiye'de burada alabiliyorsun, Türkiye'de alamıyorsun. 8.000 lira adamın 15.000 maaşı var.
Kira ödüyor, her şey ödüyor.
Evet.
Allah yardım etsin.
Amin.
<laughs> Seni arabanın içinde boğmazsam.
Aa.
Zaten sıcak. Tepeme geçti.
Aa.
Bak yabancı şehirdeyiz. Çekersin bir tarafa seni.
Atarım seni burada aşağı, görürsün o zaman.
<laughs>
Bu beş şeyin auto. Niye bu Umleitung veriyor buradan?
Bilmiyorum. Yeni evler.
Allah kurtarsın. Ne güzel evler yapıyorlar buraya.
Kim bilir kaç paraya kiraya verecekler bunları.
Binden aşağı bulamazsın.
Aa, daha pahalıdır.
Nein.
Nebenkosten falan 1500 verir.
Evet.
1500'ü kim verir?
Türkiye'de kaç lira yapıyor 1500?
Türkiye ile kıyaslama kendini.
Neden kıyaslamayacağım? Audi çalışan 4000 liraylık alıyor. Niye vermesin?
E, verir de yani.
Audi'nin olduğu şehir burası.
Şimdi çay içtik ama.
Tamam.
Hani Audi neredeydi?
Sağ tarafta, ileride. Buralar hep onun ambarları bak.
Herkes Audi sürüyor ki burada.
Audi işte buranın.
Arkadaşlar burası Audi'nin çıktığı, arabasının çıktığı şehir. <laughs> Audi'nin.
Audi'nin fabrikası burada. Bak şunun arkaları hep Audi. Bir köy kadar. Bak, Köy kadar burası.
Onların işleri de.
Bir köy. Ekonomi burada iyi.
Almanya'da Başka yer. Bak.
Ekonomi iyi diyor. İyi.
<laughs> Ya seninle sohbet etmek istemiyorum.
Neden ama?
Ya o konularda istemiyorum.
Ya, Sen şu anda Türk parasıyla 8 bin liralık alışveriş yaptın.
Ya tamam. Ben Türkiye'de de yaparım.
Ya, yapamazsın. O sen yaparsın buradan gidince ama orada yaşarsan nah yaparsın.
Ben çünkü euro bozduruyorum, tamam.
Ya orada yine bozduruyor.
<laughs> Türk lirası harcıyor.
Bağırtma.
E tamam.
15 bin lira ver. Ya hep beraber.
<laughs>
Ya hiçbirimiz.
<laughs> Yapmasana.
Niye? Ne diyor? Ya hep beraber.
Ya.
Ya hiçbirimiz.
Hasta hasta. O ne? Çekiç.
Lokma.
Ya Ümit, bunu anahtarlıkları demiyor muydun sen?
Bunlar çok ya.
Kaç para ki o?
29.
30.
Ama bir tane. Was ist das?
Aa, huni.
Ne o?
Hazır çorba.
Su alalım ya.
Sıcak su koyuyor. Bu aradığından bu.
Aa, tuz lazım eve.
Böyle mi?
Bilmiyorum ki. Al bir tane. Yok, o yorgan.
Aa, bu güzel ha. Tam böyle.
Ama bak.
12 lira.
Al.
Ha?
Al.
Bana.
Evet.
Sana?
Onun için öbürünü atarım. Nein, ben istemiyorum. Yastığımı değiştireyim. <laughs> Yastığımı
Aa şey.
O gurkeler benim hoşuma gitmedi ha.
Niye?
Bilmiyorum da. Bu tencereler güzel ya. He? Değil ya.
Arabayı oraya kadar mı götürdün?
Ee, Uzak değil ki.
Yok. Ben ne? Bak geri bir daha buraya geleceğim.
Nereye?
Buraya.
Yastığı atma ama şeye.
Yok burada gitti mi Aral?
Başka var demek.
Aral'dı, Eso oldu.
Eso.
Aral vardı ya.
Başka da yok benim bildiğim.
Ya vardı be.
E değişmiş demek. Yaratayım mı şimdi sana Aral?
Nasıl değişebilir?
Bir daha mı var?
Yok. Bunun birisinde de olmaz.
Oo tabii.
Evet.
Ha. Na na ni na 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 na. Unten T. Ha. Başım ağrı başım abaldım eczaneden.
Gerisi yok.
Farkım yok cenazeden. Taşıyacağız o kadar eşyaları.
Ben taşırım. Ama öbürünü kaldıramam.
Salla da sallıyorsun.
<laughs> Sallamıyorum da yani öbürünü baştan dedim çok ağır. Et olan torba.
Başka ben bir daha koydum üstüne.
Onu ben hayatta kaldıramam.
Kaldırırsın. Bu saatte şey sulanır mı? Sulanır egal.
Lan çok sıcak.
Egal. Ya öldüyseler
Yine canlanacaklar.
canlanmaz. Başıma başım.
Oo.
Ah, ah başıma. Emre evde mi?
Bilmiyorum. Yazmadı bir daha.
Burg Salak. Burg Salak.
Bursalar.
Burg Salak.
D'si var mı? Yok ki.
Yok. Başıma. Şunu elinde bağlayacağım beni. Ay sen bu.
Nihayet eve attım kendime. Alışverişimiz bitti. Bugün kasap günümüzdü. Kasabımız da bir saat uzaklıkta, oraya gidiyoruz. Ama ben 2 aydır gitmemiştim. Et fiyatlarını <laughs> görünce bir kez şok oldum. Eskiden 2 ay öncesine kadar kıymanın kilosu 8 liraydı galiba. Ya 8 ya 9'du. Şimdi 10 euro olmuş. Kuşbaşı et alıyordum 12 euroya. Onlar 15 euro olmuş. Tavuk şinitzeli alıyordum. Puttenschnitzel 8 euroydu. O da 10 euro olmuş. Ben 6 kilo kıyma aldım. 1 kilo ciğer aldım. Ondan sonra 4 kilo tavuk butu şeklinde et aldım. 1 kilo tavuk et aldım şeyde, mangalda yapmaya. Ondan sonra da 3 kilo da tavuk şinitzel aldım. 2 kilo da kuşbaşı yapmak için et aldım. Hepsine beraber 185 euro ödedim. Eskiden bu aldıklarımın daha bir katını alıyordum. 200 euro falan ödüyordum. Oğluma alıyordum, kendime alıyordum. Dolma biberleri de şaşırdım. İçinde 8 tane var, 75 sent, 1 euro bile değil. Biz bu biberleri ben kışın 3.50, 3.90 alıyorum. İçinde ya 4 tane oluyor ya 5 tane ama bu sefer 75 sente, belki yaz geldi diye düştü. Böyle 8 tane var içinde. Bu ince biberlerde paketi 2 euroydu. Kışın tabii 3 euroya çıkıyor, 4 euroya çıkıyor. Şimdi bunları yerleştireceğim. Kasabımın şudur. Kasaba işte o kadar verdim. Ondan sonra Alman Kauf'una girdim iki kere. Bugün 400 euroyu harcadım, eve geldim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Buzluğa atacağım.